Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Demet Okudan adlı izleyicimizin istekleri doğrultusunda ATT'lik nedir, ATT kimlere denir, hangi dersleri görmesi gerekir, hangi liseden mezun olması gerekir bunları anlatacağız. İş tekniğini anlatacağız. Şimdi arkadaşlar ilk önce ATT ünvanını almak için Sağlık Meslek Lisesi'nin Acil Tıp Teknisyenliği bölümünü 4 sene okuyup bitirmiş olmak ve mezun olmak gerekiyor. 9. sınıfta gördüğünüz dersler anatomi ve fizyoloji ve sağlık hizmetlerinde iletişim dersleri görüyorsunuz 9. sınıfta. İletişim normal hasta yakınlarıyla, hastayla iletişimi anlatıyor. Bayağı teferruatlı bir ders tabi. Anatomi fizyoloji de başta en çok zorlayan derstir. Anatomi fizyoloji adı üstünde insan anatomisini, insan fizyolojisini yani hem içini hem dışını komple inceliyor. 10. sınıfta psikoloji dersi görüyorsunuz. Sağlık psikolojisi dersi. Enfeksiyondan korunma dersi görüyorsunuz. Farmakoloji yani ilaç bilimi, ilaçları detaylı inceleyen dersi görüyorsunuz. Acil sağlık sistemleri dersi görüyorsunuz. Bu da ATT'lerin ve çalışma olanaklarını anlatan bir ders. Ambulans, il ambulans başhekimliğinde nasıl çalışılır, komutada nasıl çalışılır, acilde nasıl çalışılır, istasyonlarda nasıl çalışılır, iş tekniğini anlatan bir ders. 11. sınıfta temel sağlık dersi görüyorsunuz. Tekrar yaşam desteği dersi, travma dersi ve tıbbi aciller dersi görüyorsunuz. Yani 11. sınıf dersleri oldukça yoğun oluyor. 12. sınıfta da final dersleriniz acil kurtarma teknikleri ve olağan dışı durumlarda acil yardım oluyor. Acil kurtarma teknikleri herhangi bir şekilde afetlerde, herhangi bir durumda hastayı nasıl kurtaracağınızı size anlatıyor. Tabii böyle benim anlattığım kadar kısa anlatmıyor. Bayağı geniş bir ders, kapsamlı bir ders. Olağan dışı durumlarda acil yardımda, afetlerde, doğal ya da insan kaynaklı afetlerde nasıl çalışacağınızı anlatıyor. Maaş konusuna gelecek olursak, yani bu tam belirli değil ama mesela ATT oldunuz, acilde çalışıyorsunuz, nöbet usulü çalışmıyorsunuz, normal çalışıyorsunuz. O zaman normal bir sağlık memuru gibi 2,5-3 bin lira gibi bir para alıyorsunuz. Yani ben öyle biliyorum. Ama istasyonlarda yani ambulanslarda çalışıyorsanız ve 24 saat çalışıyorsanız ayda en az 7 nöbet tutmanız gerekiyor. Bu sizin isteğiniz ve nöbet listesi yerleşimine göre 10 nöbete kadar çıkabiliyor. O zaman da zaten ek olarak ücretini almış oluyorsunuz. 3000 lirayla 3500 lira arası bir maaşınız oluyor. ATT'lerin görevlerini de bir sonraki videomuzda anlatacağız arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bay bay.